Ya bir dur amına koyayım.
Abdüş.
Ya Abdüş harbi sen bir siktir git ya.
Heh.
Abdüş'ü de bir banlayalım ya.
Şarkısı açıyor bir de.
Anlıyorsun sunucu benim.
Efe bir sussun. Efe sussun bir.
Nasıl bir mide var amına koyayım sizin?
Adamla boğaz yok.
Abi adam direkt yani açsak açsak
Mide, mide asidini kusuyor.
Adam spamlıyor bir de nasıl?
adını okuyacak sesi.
Oğlum adamın şeyini niye alıyorsunuz oğlum yetkisini?
Pardon hocam ağzımdan kaçtı.
Kanka bir kükreyerek ismini söylesene Efe.
Amına koyayım ya.
O Efe'yi ne yaptınız? <laughs> Efe niye sesinden çıktı?
Yani
Efe bir kükreyerek ismini söyle kükreyerek.
Adam burada.
Oğlum mide asidini kusuyor çocuk artık ya.
Adam bu dışarı çıkarmış bağırsağını bana.
Geldi.
Her şeyin
D C çöktü amına koyayım. Dayanamadı, D C de dayanamadı.
Bura.
WhatsApp'tan ne yazıyorsun orospu evladı?
Allah belanı
D C çöktü yazdım.
Hocam niye sövüşmüyoruz? Ben kayıt aldım ne güzel.
Şimdi sana söverim bak düzgün dur.
Ya.
Gene bir, gene bir kavga etsenize.
Pardon hocam ya. Gaz yaptık. Gaz yaptık kusura bakmayın.
Kavga edin kavga.
A- Anasının amınası gazlıysa yalaya yalaya gaz yaptı amına koyayım ya.
Oha oha.
Kafayı yedim.
Ukra.
Amına koyayım.
Kim yapıyor oğlum ya? Yapmayın yeter oğlum ya.
Oğlum sikeyim kanka tamam mı? İnandığınız dinin imanını kitabını sikeyim.
Neyse o kudur orospu çocuğuna söyle biz alt odadayız gelip ağlamasın gene. Öldürürüm yoksa onun anasını.
Amına kodumun oğlu sen buraya geliyorsun piç.
Ya orospu çocuğu biz alt odadayız.
Ya amına oğlum biz alt odadayız sen geldin Ukra mal mal konuşma ya.
Öldürürüm ben.
Orospu çocuğuna bak.
Ukra aga bizi üste çektiler aga. Biz gelmedik.
O var kim oğlum?
Bizi üste çektiler.
Susun lan! Sus!
Yarrak sanki biz geldik.
Ben attım oğlum ben attım aşağı.
Gibi sikti, yanlış odaya gittim ben.
Biliyorum.
Bura ben fazla oda açtım odalar siliniyor diye.
Ee,
<laughs> üç dört tane açtım ben hazırladım.
Pardon.
Sesim geliyor mu lan?
Geliyor abi.
Hocam yeter Allah belanı versin.
Ya orospu çocuğu ya. Öf. Efe sen de siktir git amına koyayım ya.
Oğlum sen mide var Aga nasıl
Kanka midem bulandı yeter. Midem bulandı yeter amına koyayım.
Ay kafayı yiyeceğim ya.
Açayım yine banlarını.
Bulandı oğlum, bu ne ya?
Ya.
Oğlum sen niye direkt banlıyorsun? Atsana oğlum sunucuda. Kanka Abdüş sen ne yapıyorsun ya?
Ya Abdüş vallahi komik değil ya. Mal ya.
Ya anam babam mı pose? Anam babam mı amına koyayım? Niye banlarını açıyorsun?